Merhaba arkadaşlar, Kolay Yap Tasarım'a hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü Unity dersimizde Fade in, Fade out konusunu işleyeceğiz. Peki bu ne demektir? Öncelikle e, bazı oyunlarda görürsünüz sahneden sahneye geçerken veya bir sahne başladığı zaman, yani oyun başladığı zaman da olabilir bu. Ekran böyle birdenbire oyuncu dan diye oyun içerisine girmez ama ekran hafiften aydınlanır. Yani sahne yavaş yavaş yüklenir. Siyahtan belki doğrudan ekrana doğru ya da beyaz bir ekrandan ekrana doğru, doğrudan sahneye doğru daha doğrusu yükleme işlemi gerçekleşir. Birkaç saniyelik bir işlemdir bu tabii ki. Ama oyuncu varken aa bu çok güzel demez de yokken ya bir şeyler eksik oyunda der. İşte bu da aynen öyle konulardan bir tanesi. Yani bir detay konusu aslında. Ama oyunlarınızı zenginleştirecek, güzel görünümler kazanmasını sağlayacak eğitimlerden bir tanesi. Öncelikle sahneler arası geçişte kullanabilirsiniz. Görev tamamlandığı zaman kullanabilirsiniz. Ya da bir e, ev vardır mesela, evin kapısına kadar gitmiştir. Orada artık bir ara sahne devreye girecektir. Bu ara sahneye geçiş yaparken bu yöntemleri yine kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şu an sahnede doğma işlemini bu şekilde gerçekleştireceğiz bu dersimizde. Yani doğarken birdenbire ekranda oyuncumuz belirmeyecek. Yavaşça sahnemiz açılacak, yavaşça haritamızı görecek oyuncumuz. Şimdi şöyle yapalım bununla ilgili. Zaten kolay, basit bir ders arkadaşlar. Bizim biliyorsunuz ki bir kanvasımız vardı değil mi? Şu şekilde bir kanvas hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Bu kanvasımız neydi? Bu kanvasımız aslında bizim oyun dünyasına baktığımız alandı arkadaşlar. Yani oyunumuz evet burada gerçekleşiyor. Kamera falan burada. Ama aslında oyuncular tamamen şu kanvas içerisinden dünyaya bakar. Yani bu kanvas kamera açısına göre kendisini o anda küçültür. Yani böyle de tarif edebiliriz aslında. Ve işte gördüğünüz gibi sağlık barları, işte mermiler, bilgi yazıları, görevler ve daha başka neler yapacaksınız? Belki envanterler olacak. Onlar hepsi bunun içerisinde yer alır. Yani bizim aslında ekranımız budur arkadaşlar. Bu yüzden bunu burada yapmamız gerekiyor. Yani bu ekran üzerinde yapmamız gerekiyor. Şöyle bir şey yapabilirim o zaman. Kanvasıma geliyorum arkadaşlar ve U I bölümünden bir tane imaj ekliyorum. Bir resim yani arkadaşlar, bir imaj ekledim. Bu imajın konumu işte merkezde olsun ve boyutları ise arkadaşlar, hatta şuradan yapalım bu kez boyutlarını. Şöyle biraz geri gelmek istiyorum.
Canvas'ımın tamamını görmek istiyorum. Şu şekilde canvas'ımın tamamını kapsayacak, yani canvas'ımı kapatacak derecede, hatta birazcık da taşırabilirsiniz. Birazcık da taşıyacak şekilde olsun arkadaşlar. Yani şu anda bembeyaz bir ekran var görmüş olduğunuz gibi. Bizim oyuncumuz işte başlangıçta bunu görebilir ya da tam tersi olarak sahne bittiği zaman yine bu alana doğru yönelebilir yavaşça arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. İlk olarak fade'ini görelim. Bu arada e, CryEngine derslerini daha önce seyredenler varsa oradaki fade in, fade out e, değerleri tam tersi şekilde ifade ediliyordu. O yüzden kafa karışıklığı olmasın. Mesela Canvas'ıma arkadaşlar bir script oluşturayım. Zaten basit, e, küçük bir script olacak bu arkadaşlar. Ne diyelim? İşte fade, fade script diyelim. İkisini de aynısının içerisinde göstereyim. Çok uzun bir ders olmasın. Şimdi scriptimi açacağım. Açmaya çalışıyorum. Arkadaşlar demiş olduğum gibi bu tarzda detaylar sizin oyunlarınızı e, zenginleştirecektir. O yüzden kullanmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle de aranan konulardan bir tanesi ama bazen hangi kelimeyle arayacağımızı bilmediğimiz konulardan bir tanesi bu. Ben şimdi bir e, U I kütüphanesini kullanacağım. Neden? Çünkü bir imaj ekledim değil mi arkadaşlar? İmaj, text eklediğim zaman U I kütüphanesine ulaşmam gerekiyor. O yüzden using unity engine nokta U I kütüphanesini buradan açıyorum arkadaşlar. Ve şu şekilde yapabiliriz. Public diyorum arkadaşlar. Image ve bunu da ne diyelim? Rengiyle oynamamıştık. The white diyeyim, fade diyeyim. Buraya biliyorsunuz ki istediğiniz ismi veriyorsunuz. Benim imajımın adı bu olsun demiş oluyorum arkadaşlar. Az önce bir imaj oluşturmuştuk. Bununla ilgili işlemler gerçekleştireceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Void start bölümü, yani oyunun başlangıç bölümüne bu tanımları öncelikle gerçekleştirelim. Void fade diyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Bunu dedim. Ee, nokta canvas renderer diyorum arkadaşlar. Set alpha diyorum. Şimdi burada e, en başta görünür mü olsun yoksa görünür olmasın mı durumları var. Şu şekilde göstereyim. İlk olarak e, fade'in konusunu görelim madem. sıfır nokta sıfır F diyorum arkadaşlar. En başta oyunun başlangıcında yani görünür olmasın.
Sonra yavaşça bu ekrana görünür hale gelsin. Şuradaki update bölümünü değiştireceğim. Buna işte fade in diyeceğim arkadaşlar. Fade in görünümü kazandıracağım. Yani şu e, oyunun başlangıcında bu işlem gerçekleşsin. Hemen ardından da işte fade in ne geçiş yapsın. O zaman şöyle devam sanırım yeterli olacaktır. Peki bu fade'in değeri nedir arkadaşlar? Fade'in e, haline geldiği zaman ne gerçekleşsin? Benim bu white fade demiş olduğum imajım e, cross fade alpha diyorum arkadaşlar. Bu kez görünür hale gelsin. Az önce sıfır dedik ya. Görünür hale gelsin. Virgül diyorum. Ne kadar zamanda bu işlem gerçekleşsin? üç saniyede gerçekleşsin. Burası saniye değeri cinsindedir. Ve false durumuna geçsin. Şöyle desem yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bir kaydedelim bunu. Şimdi tekrar buraya geçiyorum arkadaşlar. Belki birkaç hata almışızdır. Canvas yazmışız arkadaşlar. Canvas diyecektik. Güzel. Güzel. Şimdi arkadaşlar buraya White Fade isminde bir imaj alanı geldi değil mi? Ben buna hangisini demiştim? Şunu demiştim. Yani yeni oluşturduğumu. Değil mi? Şunlar değil. Tabii. Bunu demiştim. O zaman bunun atamasını gerçekleştireyim. Hatta şunun adını da Fade imaj yapayım da sonradan karışmasın. Başka zamanlarda da kullanabiliriz bunu yine. Fade imajımı o zaman white fade içerisine atıyorum arkadaşlar. Bunun tanımını gerçekleştiriyorum. O zaman şöyle bir şey yaparsam, oyunu başlat dersem arkadaşlar bir fade in işlemi gerçekleşecek. Yani bu beyaz alan yavaşça gelecek. Evet, gördüğünüz gibi yavaşça geldi. Bunu farklı farklı yerlerde kullanabilirsiniz. Oyundan çıkışta bir sahne bittiği zaman kullanabilirsiniz. Ama ben şu an şöyle bir şey yapacağım. Aslında bunun tam tersini yapmak istiyorum. Yani fade out durumunu gerçekleştireceğim. Benim oyuncum doğduğu zaman birdenbire doğmasın. Beyaz ekrandan yavaşça sahneye gelsin. Böyle güzel bir görünüm olsun istiyorum. O zaman şuradaki değerleri arkadaşlar değiştirebilirim. Mesela oyunun başlangıcında e, görünür durumda olsun bu beyaz alan ve sonunda, yani bu e, sahneye girdikten sonra, bu işlem gerçekleştikten sonra sıfır duruma geçsin. Karıştırmak için şunları da, hangi işlem bunun adı? Fade out değil mi arkadaşlar? Şunları da hemen fade out yapıyorum arkadaşlar. Süre üç saniye, az önce fena değildi sanki. Kaydet diyorum arkadaşlar. Kontrol S dedim. Ve geliyorum.
Güzel. Hemen başlatıyorum. Bakın çok güzel. Dan diye böyle birdenbire sahneye girmedi de yavaşça sahnede doğdu. Eğer süre uzunsa bu süreyi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Yani şöyle yaparsam mesela üç saniye biraz bana da uzun geldi. iki saniye yaparsam bunu kaydet diyorum. Tekrar kontrol S dedim. Evet, geliyor kodlarımız gördüğünüz gibi. Evet, başlatıyorum. Ve gayet güzel. Oyuncum bu şekilde doğmuş oldu. Tabii bunu artık yani ben her ne kadar ismine white fade desem de şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Fade imajım var diye. Bunun rengine bakalım. Doğrudan siyah yapayım. Tamam. Başlangıçta böyle siyah olsun. Ve şöyle tekrar başlatalım. Evet, gördüğünüz gibi siyahtan yavaşça geçmiş oldu arkadaşlar. Bu sefer beyazdan değil, siyahtan geçmiş oldu. Yani bunları istediğiniz şekillerde arkadaşlar yapabilirsiniz. Sahneden sahneye değişiklik de gösterebilir. Yani bu imaj dosyasını tamamen değiştirebilirsiniz. Başka bir dosya haline de getirebilirsiniz arkadaşlar. Oralar artık size kalmış yani source imaj diyor. Tabii tabii bunlar da kullanılabilir durumda şu anda. Arkadaşlar bu dersimiz aslında bu kadardı ama işe yarayacağını düşündüğüm konulardan bir tanesiydi. Çünkü ben hani bunu yapmak istedim. Belki işte CryEngine'den olan bir alışkanlık olabilir ve sahneye dan diye geçmesini çok fazla sevmiyorum. Ee, ki oyunlarda da genellikle gördüğüm kadarıyla birdenbire dan diye sahnenin ortasına geçirmek işlemi değil, sahneden çıkışlarda ve girişlerde bir yumuşak hava katmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Ki kaldı ki önümüzdeki günlerde mesela videolara falan geçiş yapacağız artık. Ara sahnelere falan geçiş yapacağız. Belki oralarda bunu da kullanırız. Biraz daha hoş, şık bir görüntü elde ederiz arkadaşlar. Bu konumuz bu kadardı. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.